Sen ne iş yapıyorsun?
Ben at, at işiyle uğraşıyorum. Selçuk Başka ismim. Sel, Kars Selim Kekeçköy'ünde oturuyorum. Kars Kafkas Atlı Cirit Spor Kulübü Başkanıyım. Binicilik ve ciritle, hayvancılıkla, köyde çiftçilikle falan uğraşıyoruz ama genel olarak atla uğraşırız.
Bunlar yarış atı öyle mi?
Cirit atı.
Cirit atı.
Yarıştan çıkma, hipodromdan çıkma yarış atları, safkan Arap atları.
Abi bu ata binenlere jokey deniyor değil mi?
Evet.
Jokeyler genelde böyle ufak tefek oluyorlar. Sen değilsin ama.
Şimdi biz ciritçiyiz. Kilomuz yarışa elverişli değil. Bizimki kısa mesafe.
Bu cirit ne oluyor abi peki?
Atasporu yıllar önce savaş oyunuymuş zaten.
Aha.
Yıllar önce bir ölümlerle falan sonuçlandığı için bir ara yasaklanmış. Osmanlı döneminde tekrar başladı.
Aha.
Şimdi zaten federasyonumuz var. Federasyona bağlı bir kulübüz.
Aha.
İki, iki çeşit cirit oynuyoruz. Bir kara cirit, bir de resmi cirit. Resmi ciritte belli bir at sayısı vardır. yedi yedi.
Aha.
üç de yedek hakkı var. on on oynanır.
Aha.
Kara ciritte belli bir at sayısı ve belli bir zaman yoktur. Bir e, spor dalında da olmayan bir bağışlama olayı sadece atasporu ciritte vardır. O da nasıl oluyor? Siz rakibimsiniz diyelim. Geliyorsunuz cirit atmaya. Ciriti atıyorsunuz. Ben sizi yakalıyorum. Atın kuyruk sokumuna giriyorum. Puan alıyorum, sizi bırakıyorum. Ben seni yakaladım, seni bağışlıyorum, git.
Ha. Selçuk abi siz atın üstünde oyun oynuyorsunuz resmen.
Atın üstünde şöyle bir şey söyleyeyim. Cirit sopamız var. Atın üstündeyken elimizdeki sopayı atın üstündeki rakibe isabet ettirmek zorundayız. İsabet ettiği takdirde artı dört puan alırız.
Peki büyük kazalar oldu mu böyle?
Değil yani şahit olduğum çok öyle fazla bir şey yok ama ister istemez bazı şeyler ufak tefek kazalar oluyor yani.
Abi sen atın üstünde oyun oynuyorsun. Ben iki saattir atın üstünde kıpırdamaya korkuyorum ya.
Şimdi ilk binişiniz birkaç sefer, evet, birkaç sefer daha binseniz alışırsınız, buna emin olun.
E, ömrümde ilk defa biniyorum.
Yani vücudunuz, kendiniz. Zaten e, bu işle uğraşan herkes genelde bir ata biner. At size uyuyor, siz de ata uyuyorsunuz. Az çok huyunu suyunu biliyorsunuz ona göre. Misal Poyraz dokuz yıldır bende.
Hı hı.
Cirit'te Poyraz'a benden başkası binmez.
Hı hı.
Çok nadiren bazı binicileri üstüne de kabul eder.
Ha kabul de etmiyorlar.
Çok nadiren Poyraz sarraf.
Benimkinin adı ne? Saraf.
Sarraf.
Oo ben çok asil atın üstüne binmişim vallahi altın gibi at.
Tamam. Cirit sopamız bu.
Bu atlar hangi cins?
Bu safkan Arap atları. Cirit'te genelde en çok kullanılan at Arap atı. Sakin.
Niye daha hızlı koşuyor diye mi?
Hızlı koşmasından ziyade dayanıklı olduğu için. Vücut olarak çok dayanıklı, çok sağlam ve çok kuvvetli atlar.
Ha. Sen bunları nereden getirdin abi?
Bunları hipodromlardan getiriyoruz. At yetiştiricilik merkezleri var, oradan alıyoruz ama genelde hipodromdan.
Bu Arap atların özelliği ne abi?
Çok asil olması. İnsanla bir uyum içindeler ve çok sağlam, çok dayanıklı ve kuvvetli at.
Hı hı. Peki kuyruklarını niye bağladınız abi?
Kuyruğunu biz Kars'ta özellikle soğuk olduğu için at kuyruğundan üşür. Kendini sıksın üşümemesi için kuyruğundan bağlarız.
Ay ne güzel. Bu, peki bunlar ne oluyor abi? Yele mi?
Bunlar yelesi.
Hı hı.
Bunlar da zaten başlıkları. Özel olarak Uşak'ta yaptırıyoruz bunu. Çok güzel ustalarımız var, ellerine sağlık.
Hı hı. Bunlar erkek mi abi?
Erkek. Cirit'te kısrak at kullanılmıyor.
Yani bu hep zor işleri erkeklere veriyorlar.
Erkekler yapıyor. <laughs> Aynen. Dünyanın kanunu bu.
<laughs> Hangi cinste olursa olsun.
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Zor işi erkekler yapıyor.
Peki Sarraf beni üstüne hani bindirdi, benden korkmadı değil mi?
Yok, korkmaz.
Cirit oynamanın mevsimi var mı?
Biz yaz kış yapıyoruz ama kışın daha çok ağırlıklı olarak yapıyoruz.
Niye?
Kardan dolayı özellikle bu iki üç yıldır Doğu Ekspresi'nin güzel bir katkısı var ilimize. E, Turizmin de bir ayağı biziz.
Aha.
Bunlar için, e, gruplar için cirit gösteri maçları yapıyoruz. Kışın karda daha güzel oluyor. Daha zevkli oluyor. Kar yağıyor, düşüyorsun, kalkıyorsun. Özellikle kar.
Atla beraber mi düşüyorsun?
Tabii şimdi at kışın bastığı yeri görmüyor.
Aha.
Binde bir oluyor, kayıyorsun. Atla birlikte karın içine böyle gömülüyorsun, çıkıyorsun. Bir daha tekrar oyunun heyecanıyla tekrar başlıyorsun oyuna.
Ay at.
Tabii düşüyoruz yani, ister istemez oluyor yani ama o heyecan ayrı bir şey yani.
Aa, adrenalin.
Tabii.
Peki bir yerinizi kırdığınız olmuyor mu?
Vallahi benim kendi şahsım hiç öyle bir şey gelmedi başıma şimdiye kadar ama ufak tefek gelenler oldu yani.
Peki at düşeceği zaman üstündekini koru, koruyarak düşer mi?
Her bir ata sabit olarak biniyorsanız, at sizi tanıyorsa zaten o at size zarar vermez kolay kolay. Ciriti bilmeyen, acemi bir at getirirseniz ister istemez bir şeyler olabilir.
Cirit'i siz kazandınız. Bu atcağızların ödülü ne oluyor abi?
Şimdi bizde ekstra bir atlar için ödül yok. Ekstra yaptığımız bir şey yok. Zaten e, kazansa da o hizmeti biz o ata veriyoruz, kazanmasa da.
Peki para kazanıyor musunuz?
Vallahi paramız yok. Bu iş gönül işi. Bu gönül işi. Bu işin şeyi yok. E, parası yok.
Peki atla sahibi arasındaki bağ nedir abi?
Atla sahibinin arasındaki bağ, benle Poyraz'ın arasında olan bağ. Aşktan öte. Aşktan öte.
Aşkın ötesi ne oluyor ki?
Bunu inanın tarifi yok. Şimdi bazı insanlar vardır, aşk yaşar, önünde hafif bir engel olur bırakır.
Evet.
Bitirir yani. Ama bunu seven adam bırakamaz yani. Yeter ki kalbinden, gönlünden sev.
Doğru. Doğru.
Ben şahsi kendim öyleyim yani.
Peki Selçuk abi, kaç çocuğun var?
Üç.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Dördüncü Poyraz. <laughs>
Ay, niye bu ayrımcılık yapıyorsun?
Vallahi ayrımcılığı şöyle, on iki tane şu an atım var ama Poyraz'ın yeri bizde, ev olarak da, benim şahsi kendim olarak da on iki tane atımız var.
on iki tane mi at var? Abi sen atlar arasında ayrımcılık yapıyorsun, çocuklar arasında da yapıyor musun?
Yok, atlar arasında bu, bu at değil bizim için. Bu ayrı bir şey. Ee, beni hissettiğini, beni anladığını biliyorum. Buna eminim. Cirit maçı olsun, ne ma- şey binicilik için gelenler de olsun. Poyraz'a ilk kim binerse binsin, beni görmeden, sesimi duymadan gitmez.
Aa, Ama diğerleri gidiyor.
Kesinlikle. Diğerleri gider. En çok sevdiğim şey bu.
Huyunu seviyorsun.
Huyunu seviyorum, beni anlıyor, beni biliyor.
Sahipleniyor seni.
Tabii diğer atlar gidiyor ama Poyraz gitmiyor.
Ya. Sen de onun seni sahiplendiğini hissettiğin için onu ayrı sahipleniyorsun.
Tabii. Tabii. Bununla Poyraz'dan binip de kaybettiğim maç hiç olmadı. Hep güzel sonuçlar aldık.
Ya o kalp bağı var ya aranızda, seni mahcup etmiyor.
Tabii. Tabii. Yok, etmiyor.
Böyle yarış falan filan yok. Poyraz'ı alıp gidip dertleştiğin, başını alıp gittiğin oldu mu?
Şimdi köyde yaşıyorum. Şehir hayatına göre stres biraz daha az ama ister istemez oluyor yani evde falan. Gidiyorum, eğerini vuruyorum, biniyorum, bir saat, iki saat geziyorum. İnanın hiçbir şey kafamda kalmıyor yani. Ata iki gün, üç gün binmeyeyim, vücudumda bile kırgınlık oluyor. yirmi dört saat binerim ama bıkmıyorum yani. Günden güne hoşuma gidiyor yani. Yani her şeyden vazgeçerim ama attan asla vazgeçmem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.